Merhaba, yaklaşık 2 ay önce Covid-19 hastalığı geçirdiniz.
Merhaba.
O sırada yoğun olarak zaten bir sağlıkçı olarak çalışıyordunuz. Hastalık hangi bulguyla başladı?
Hocam öncelikle bir gün öncesinde gayet sağlıklı bir birey gibi normal hayatıma devam ediyordum, çalışıyordum. Gece uyuyana kadar hiçbir problemim yoktu. Sabah eşim uyandırdığında çok yüksek bir ateşle uyandım. Yani hiçbir şikayetim yok.
Hiçbir şikayetin yoktu, direkt ateşte.
Hiçbir şey yoktu hocam. Yani normal bir vatandaş gibi yattım, yemeğimi yedim, yattım. Şimdi evde ateş ölçme cihazı olmadığı için ne kadar çıktığını bilmiyorum ateşimin ama bayağı bir yüksekti ateşim. Ve inanılmaz derecede kas ağrısı, saç telimden tırnaklarıma kadar çok şiddetli ve inleten bir kas ağrısıydı. Ambulans aradık. Belirli hastalıklarda daha fazla öncelikli olduğu için ve yoğun da oldukları için onlar gelemedikleri için biz kendimiz gittik hastaneye. Gerekli olan testler yapıldıktan sonra aynı akşam pozitif çıktığım sonucuna varıldı. Pozitif çıktıktan sonra da yani psikolojik olarak çok fazla etkilenmedim ama vücudumdaki birçok değişime yakından tabii ki tanık oldum.
İlaçlar başlandı. Peki bu ateş ve kas ağrısı şiddeti nedir sen 10 üzerinden değerlendirsek ne dersin?
Ertesi gün ilaç geldi hocam. Ya hocam şimdi normalde kış hastalığı geçiririz biliyorsunuz grip gibi.
Hı hı.
Ondan gerçekten çok kat kat daha fazla. Yani anlatabileceğim düzeyde değil yani.
Ağrıların nasıl?
Hakikaten böyle hani erkek adamız ama ağlatacak kadar inletti beni yani.
Peki hiç ölüm korkusu hissettin mi bu sırada?
Yok hocam hiç öyle bir şey yaşamadım.
Hissetmedin çünkü sen dedin ki ben ilacımı alıyorum.
Hı hı. Ya inanç meselesi böyle olmaz dedim yani evet.
Erken de tedaviye başladım. Ben kurtarma şansım yüksek ama çok yüksek bir ateş, çok yüksek ağrılar hissettin.
Geçer dedim. Evet. Evet.
Biliyorsun bu Covid başlamadan en az bir hafta evvel bir tutulmuş olman lazım.
Yerleşiyor.
O hafta içinde maskeli mi dolaşıyordun?
Biz zaten sağlık çalışanı olduğumuz için her tedbirimiz tedbirli bir şekildeydi. Maskeli çalıştık, eldivenli çalıştık. Çok temasımız olmadı insanlarla elimizden geldiğince. Sadece bir akşam önce minibüs yolculuğu yapmak zorunda kaldım evime gitmek için. O günkü minibüs de kalabalıktı. Maalesef yolcu sayısı biraz fazlaydı. Büyük bir ihtimal orada oldu diye düşünüyorum.
Şimdi sen maskeyle bindin minibüse ama sen sağlıkçı olmasaydın, Covid yakalanmışken maskesiz minibüse binseydin demek ki herkes senden orada bulaşma şansına sahip olacaktı.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Yani sen bir sağlıkçı olduğun için maskeyi kullandın, en azından bilmiyordun çünkü hasta olduğunu ve en azından kendi kapasiten kadar insanları kurtarmış oldun.
Evet. Evet.
Diyorsun ki ben hiçbir belirti yoktu, birden başladı, bilemezsin.
Hı hı.
Halka ne dersin?
Şöyle diyebilirim hocam.
Bir önerin olur mu?
Şimdi bir gün önceye gidersek hiçbir şeyim yoktu demiştim. İnsanlarda da genellikle şöyle bir anlayış vardır. Bana bir şey olmaz anlayışı. Herkese her şey olabilir. Kendinizi iyi hissediyorsunuz diye bize bir şey olmaz diye düşünmeyin. Tedbirlerinizi alın.
Maske takılması gerekiyorsa takın, eldiven takılması gerekiyorsa takın, mesafenizi korumanız gerekiyorsa koruyun.